Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel, hamilelikte sırt ağrısı. Hepimiz yaşıyoruz bu sorunu. Ben daha önce yaşadım. Sizler de şu anda yaşıyorsunuz biliyorum. Hiçbir ekipman olmadan sırt ağrısını giderecek, en azından sırt kaslarımızı çalıştıracak ve güçlendirecek beş hareketle sizlerleyim. Çok kısa, çok etkili. Bu hareketleri her gün yapın. Ağrınız oluşmadan yaparsanız böylelikle sırt ağrısı da yaşamamış olursunuz. Özellikle sabah kalktığınızda tavsiye ediyorum. Hemen karnıma topu koyuyorum ben. Evet, karnımız önümüzde. Şöyle hemen bacaklarımızı biraz açtık. Karnımız rahat. Kaçıncı ayınızda olursanız olun. Hiç önemli değil. Bu hareketleri kolaylıkla yapabilirsiniz ve rahatlıkla. Oturduğumuz yerdeyiz. Sırtımız dik. Arkaya yaslamıyoruz. Biraz sandalyenin ya da koltuğun önüne gelelim lütfen. Kollarımı öne uzattım. Açıyorum göğüs kafesimi. Nefes alıyorum. Kollarım omuz hizasında. Avuç içleri tam karşıya bakacak şekilde nefes veriyorum. Burada nefesi verirken biraz kapanıyorum. Sırtımı geriye doğru itiyorum. Aynadan görüyorsunuz beni. Nefes aldım. Göğüs kafesimi açtım. Al nefes. Sırtını içe doğru, göğüs kafesi yukarı. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. üç tekrar daha yapalım. Her hareketi on on iki tekrar yapmanız yeterli. Son kez. Buradan şimdi kollarım açık, nefes aldım. Başımın arkasına dokunuyorum. Dirseklerim iki yana açık. Asla öne kapatmıyorum. Aldım. Aldım. Sırt dik. Göğüs tam karşıya bakıyor. İçe doğru almıyorum sırtımı. Al nefes. Ver. Al. Ver. Al. Ver. Al. Al nefes. Bu hareketleri ekipmansız gösteriyorum. Daha sonra ilerleyen safhalarda ekipmanlı da göstereceğim. Büyük top ile, lastik ile. Bu egzersizleri günlük hayatınıza, rutininize katarsanız çok çok iyi olur. Son kez burada kaldım. Şimdi üçüncü hareket. Dirseklerimi geriye doğru itiyorum, bırakıyorum. Nefes aldım. Al nefes, göğüs kafesi karşıya, ver. Al. Dirseklerimi çok kapatmıyorum ama geriye doğru açabildiğim kadar açıyorum. Nefes al.
Burada dediğim gibi sandalyeye ya da koltuğa yaslanmıyoruz geriye doğru. Sırt kaslarımızı aktif tutuyoruz. Al, ver. Al. Başımı ileri geri itmiyorum burada. Son üç, iki, son. Yavaşça bıraktım. Biraz böyle omuzlarda hafif ağrı hissetmişsinizdir. Şimdi dördüncü hareket. Kollarımı öne uzattım. Dirseklerimi geriye doğru çekerken yumruğumu sıkıyorum. Sanki elimde bir halat var. Tutuyorum. Nefes al. Biliyorsunuz hamilelikte sırt çok önemli. Özellikle ben bu konuya çok ağırlık veriyorum. Sırt kasları, kollar. Doğumdan sonra bebeğimizi taşıyacağız biliyorsunuz. Bebeğimizin ağırlığı sırtımıza binmesin. Kollarımız güçlü olsun. Ama burada doğuma kadar mutlaka bu sırt egzersizlerini, hatta doğumdan sonra da yapabilirsiniz. Bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Al. Omuzları geriye doğru iterek. İki kürek kemiğini sıkıştır. Al nefes, ver. Al. Dirsekler geriye. Bunu da yirmi tekrar yapmanız iyi olur. Sırtınız açılır, hem rahatlar. Özellikle sabahları biliyorsunuz kaslarımız daha kapalı oluyor. Biraz uyarmaya ihtiyacımız var. Son beş, dört, üç, iki ve son kez ve bırak. Şöyle biraz kollarımızı sallayalım. Eller başın arkasında. Son hareketimiz. Nefes alıyorum. Yana doğru esnerken dirseğimi yukarı doğru. Aldım nefes. Al nefes. Ver. Bir sağ bir sol. Sırtım dimdik. Biraz sandalyenin ucunda oturabilirsiniz bunun için. Ya da koltukta dediğim gibi yere doğru. Kalçamı hiç hareket ettirmiyorum. Bu videoyu aslında büyüklerinize de önerebilirsiniz. Annenize, anneannenize, babaannenize. Büyük yaş grubu, artık sırtında ağrısı olan, kronikleşen ağrısı, çok fazla ağrı yaşayanlar için sırt ağrısı önerebilirsiniz bu videoyu.
Çok faydasını görecekler, emin olun. Hem oturdukları yerden hiçbir güvenlik sıkıntısı olmadan kendi başlarına yapacakları bir hareket. Karşılarına beni açsınlar, televizyondan açsınlar büyük ekran. Ve beş dakikada beş hareketle vücutlarını iyi hissetsinler. Güzel dualarınızı alayım ben de buradan. Sırtımız gerçekten bu hareketlerle rahatlıyor. Gün içerisinde aktif olmak. Bazen kambur olabiliyoruz. Özellikle karnımız öne doğru büyüdükçe sırt kaslarımız daha da güçsüzleşiyor. Biraz destek vermeye ihtiyacımız var. O yüzden sabahları uyandığınızda beş dakikanızı ayırın ve bu hareketleri düzenli olarak yapın lütfen. Burada da on sağ on sol yapabilirsiniz ya da on beşer. Benimle birlikte yapmanız da yeterli. Sabah kahvaltı öncesi işte televizyonu açtığınızda şöyle telefonu yanınıza koyup günlük rutininizde bu hareketi de yaparsanız çok çok sevinirim. Son kez ve bıraktım. Şöyle bir omuzlarımızı rahatlatalım geriye doğru. Bu kadar kolay ve bu kadar e, kendimizi yormadan yapacağımız rahat hareketler sizler için seçiyorum, yapıyorum ve e, sizin e, sırtınızın ağrısını gidermek, hiç yaşamamanızı sağlamak için uğraşıyorum. Bütün egzersizlerimiz zaten buna dayalı. Hamilelik sürecinizi çok rahat geçirmenizi diliyorum. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.